Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise hesabımızda 1855 elmas var. Ve oyun içine yeni gelmiş olan yumruğu sizlerle beraber almaya çalışacağız. Yani hoşuma gitti mi gitmedi mi orası tamamen muamma ama koleksiyon olsun diye alacağım. Onun haricinde ise oyuna yeni bir ortağımız geldi. Bunun özel kostümünü almışım. Nasıl aldığımı inan ki ben bile bilmiyorum. Hemen ortağımızı da alalım. Evet, şöyle yoldaşlardan ortağımızı bir kuşanalım. Yüzgeç. Evet, olamamamıza da bir seviyesini yükseltelim. 2, 3. Tamam, 4'e kadar yeter. İşte ise ifadeleri falan da açıldı. Şöyle bir yeni görünümle beraber kuşanalım. Ama yeteneğinde ise buz verenle değiştirelim öncelikle. Tamam. Kuşanmadım ben yoldaşı. Dur, yoldaşı kuşanmadım ben. Evet, kuşan. Gerçekten çok güzel bir ortak. Sizce nasıl ortak? Yeni ortağı beğendiniz mi? Bunu da fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin. Evet, şimdi isterseniz şans otomatına girelim. Ve şu yeni gelecek etkinliğe hep beraber bakalım. Bir yeni etkinliğimizde ise sabah %50'lik indirim vardı. %50 indirimde ben kullandım. Zaten ona bir parça çıkarmıştım. Buradan ise şu araba desenini istiyorum. Bak, bu sörf tahtası yükleme etkinliğine gelmişti, alamamıştım. Onu da almak istiyorum. Bu gardiyan duvarı ise arkadaşlar bende hem kıyafeti, zaten maskemden anladığınız üzere hem kıyafeti hem de silahı var. Onu size videonun ilerleyen kısımlarında gösteririm. Hemen şöyle bir 79 elmas basalım. Evet, yine istek zaman aşımına uğradı. Yani Garena Free Fire'ın yer yer oluyor böyle hataları. Evet, şimdi tekrardan çevirmeyi deneyelim. Yani ilk çevirme için boş attı. Ah be, o bomba bende var zaten. Hatta bunu oyun ücretsiz vermişti yaz etkinliğiyle beraber. Yani artık bir tane çıkarsak güzel olur diyecektim. Verdi. Yani şaka maka bir yana iki parçayı çok ucuza çıkardık. Artı bir de arabayı da almışız. Bir taşlı iki kuş. Hemen arabayı alalım. Bir de buradan işimize yarayacak silah kutularını alalım. Çünkü videonun ilerleyen süreçlerinde bu kutuları da yine sizlerle beraber açacağız. Hemen şöyle kasaya gönder diyelim. Evet, hemen çabuk seçim. 4 çevirme hakkı veriyor. Çevirelim.
Ben bu silah kutusunu verdim. Geri o silah kutusundan bana verdi. Neyse basmaya devam edelim bir.
Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless prey. Some things never change, never change. Oh, redemption ever came.
Evet, şöyle bir 79 elmas daha basalım. Çok güzel. Gardiyanı da aldık. Bu gardiyanı da istiyordum. Evet, şimdi hemen çantamızdan gardiyanımızı da kasaya gönderelim. Onun beraberinde şu işimize yarayacak olan silah kutularına gönderelim. Yani şimdi biz bu kadar silah kutusunu gönderiyoruz ama inşallah bunların içerisinden bir tane sınırsız çıkartabiliriz. Evet, sanırım başka da işime yarayan yok. Hemen bunları da kasaya gönder. Hemen çabuk seçime 13 tane çevirme hakkı. İnşallah güzel bir şeyler verir derken sörf tahtasını da verdi. Bu gerçekten çok güzel oldu. Tamam, şu an içinde istediğim her şeyi aldım. Hemen şöyle sörf tahtasını da kasaya. Hadi lan. Anasını satayım, yanlışlıkla çevirdim. Çevir bak, bunların hepsini çevir. Ne verirse artık. Yine ifadeyi verdi. Yani bende olan ifadeleri veriyor. Yani zaten birisi yükleme etkinliğine gelmişti. Diğerine bir etkinlikle beraber almıştım. Şimdi ise bu yumruğu almak için elmas harcayanlar o ifadeleri rahatlıkla alacak. Neyse. Hiç ara vermeden yine bir 79 çevirmeyle devam edelim. Zaten şimdiden 1000 elmasımız bitti sayılır. Yani bazı videolarda izliyordum ben. Millet işte 1000 elmasa 800 elmas gibi fiyatlara çıkartıyor. Biz 1000 elmas dememize rağmen daha çıkmadı bize. Yani 512 elmasımız kaldı artık. Yani sanırım vermeyecek ya. Yine bende olan araç desenini verdi. Evet. Son iki çevirme. Beşli olmak şartıyla iki çevirmemiz kaldı. Boş. Bunda hadi lan. Vallahi bir an verdi zannettim. Neyse, son bir 5 çevirmemizi de yapalım bir. Vermedi. Tamam. Tekli tekli çevirelim. Kalan elmasları da onunla bitirelim.
Şöyle tekli bir pembe şeytan.
Redemption ever came. I stopped asking
Bir an gerçekten verir ümidi vardı bende.
no, only fools
Tamam, yine ümidimi kesmiş değilim. Hemen bu kasadan işime yarayanları alalım. Geri kalanı da toplu bir şekilde çevirme yapalım. İnşallah onlardan bize verir.
by turning into stone. So save your judgment, 'cause you just don't know. But some things
Tamam, bunları kasaya gönder. Yanlışlıkla çevirme yapmayın bunları da.
Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my
Evet, hemen şöyle çabuk seçim yapalım.
make them break. Where I didn't mean to make them
Oh, vermedi.
delicate and so mundane, and they keep coming like a moth.
İşime lazım olan yok. Hemen geri çevir. Boş. 3 çevirme veriyor.
To make me feel again.
Hadi bak, bu da son hakkım. Bunda da bir şey vermedi. Neyse arkadaşlar, ben bir 500 elmas yükleyip hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şu anda 500 elmas yükledim. İnşallah bu sefer yüklediğimiz elmas yeter diyelim. Hemen işaret kesmeden hemen şans otomatına girelim. Hızlı hızlı çevireceğim sefer, hiç bekleme yapmayacağım. Hemen sahneye geç. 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 Tebrikler. Gerçekten hemen hemen 2000 elmasa yakın bir elmasa bize mal oldu. O bir de kızağı da çıkarmış. Bak, kızağı yanlışlıkla çevirmiştik. Kızağı da çıkarmış olduk böylelikle. Hemen işimize lazım olan silahları alalım. Geri kalanlarını da çevirelim. Çabuk seçim. Çevir. Bir çevirme hakkı veriyor. Güzel. An 94, An 94'ü alırım. Evet, geri kalan hemen şunu da şöyle bir çevirme yapalım. Tamam. Bunların ikisini de kasaya gönder. İşimiz kalmadı burada. Hemen şöyle ödül tablosunun en altından başlayalım. Yani buna pek gerek yoktu ama yine koymuşlar. Canları sağ olsun. Envanterimize bir deagle da eklemiş olduk. Ve son olarak yumruk desenimiz. Peki sizlere soruyorum. Bu yeni yumruk deseni sizlerin hoşuna gitti mi? Hemen şöyle bir cephanelere girelim. Öncelikle zaten tabancalardan bir deagle'ımız vardı. Böylelikle 4 tane deagle'ımız oldu. Bak, bu menzili artırıyor. Bu ateş hızını artırıyor. Bak, ikisinin özelliği aynı. Sadece birinde menzil, diğerinde ateş hızı var. Ama ben yine bunu kuşanacağım. Onun haricinde ise 5 tane yumruk desenimiz oldu.
Hemen şuna bir lobide göster diyelim. Yeni aldık. Milletin görmesi lazım. Şöyle el bombalarına girecek olursak eğer bir de yeni gardiyanımızı almıştık. Böylelikle 37 tane gardiyanımız oldu. Yani hesap içerisinde 3 tane daha gardiyan alırsam gardiyan da tamı tamına 40 tane olacak. Ha bu arada arkadaşlar bu gardiyanı aldık. Bir de bana bu gardiyanın Otel 7 artı 3 M4 tabiri var. Zaten yüzümdeki maske de yine bu otelyenin 7 artı 3'ü. Neyse şimdi hemen kasaya girelim. Burada çarımız eşyalarımız vardı. Evet şurada bir sörf tahtamız var. Araçlardan ise yeni bir araç desenimiz daha vardı. Hemen aracı da göstereyim. Bununla beraber 3 tane tutu arabası deseni oldu. Yani 3 teker araba deseni oldu. Ben bunu kuşanayım. Bak bu daha güzelmiş. Ben bunu kuşanayım ya. Tamam. Zaten buradaki avatarımız vardı. Son olarak ise biliyorsunuz bütün sandıkları biz kasaya gönderdik. Şimdi isterseniz o sandıkları açalım. Bakalım sandıklardan da nasıl bir şansımız olacak. Ha bak bu pompanın bende şey yokmuş. Spice'ı yokmuş. M1014 var, Spice yok. Neyse hemen şöyle bir açalım. Bundan tek Thompson'ım kalmıştı. Yine o Thompson da vermedi. Evet şöyle hızlı hızlı açalım. Videoyu daha fazla uzatmayalım. Hatta ben bunları bir hızlandırayım.
And battle scars, but it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again.
O kadar silah kutusu açtık. Hala sınırsız çıkarmış değiliz. Bari sen çık M249. Güzel. A94 dikenli omurganın da M249'unu da çıkarmış olduk. Zaten bunların bende desenleri varmış. Aç gitsin. Zaten bundan sonra da pek de sınırsız bir şey çıkaracağımı zannetmiyorum. Çünkü genelde her videomda bir veya iki tane sınırsız silah çıkartabiliyorum ancak. Bak şu MP40 çıksa çok güzel olur. Çünkü benim MP40 sayım çok az. Ha, 4 tane falan MP40'ım var. Buna da beşlerim dedim ama olmadı. Hemen şunları da hızla açalım. Zaten artık bir şey vermez. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise böyle bir Evo silah kutularımız kaldı. Bunları ise Evo FAMAS yükseltmesi için saklıyorum. Zaten biliyorsunuz oyuna bir güncellemeyle beraber fazla parçalarınızı takas yapabiliyorsunuz. Hemen sizlere göstereyim şöyle bir.
439 adet Evo Famas parçası var. Zaten kasadaki olan kutuları da gördünüz. Yani bu şu demek arkadaşlar, ilerleyen süreçlerde yine bir elmas yatıraraktan da Evo Famas'ı fullleyeceğim bir videoda en yakın zamanda gelecek. Evet, onun haricinde bir de sınırsız silahımız vardı. Hemen onu da göstereyim sizlere. M249. Ateş hızı 1, isabet 1 ama ben ateş hızı 2 olan pembeyi kuşanmayı tercih ediyorum. Bunun da 9 adet deseni oldu. İnşallah bunun deseni de onlayacağız. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.